Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta Türkiye'nin iklim üzerindeki etkili olan faktörleri ele almıştık. Bir kısmını işlemiştik, bir kısmı bu haftaya kalmıştı. Bu hafta arkadaşlar, geçen hafta nem, yağış, basıncı işlemiştik. Bu hafta Türkiye'nin iklimi üzerinde etkili olan yerel rüzgarları ele alacağız. Arkadaşlar basit bir şifremiz var. Bu Türkiye'nin iklimi üzerinde etkili olan rüzgarları ele aldığımızda şu şekilde hepinizin duymuş olduğu baş harflerinden oluşan, şöyle yazalım. Arkadaşlar Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarlar bunlar. Bunlar aynı zamanda iklim üzerinde de etkili. Yani Türkiye'nin iklimi üzerinde, oluşumu üzerinde etkili olan yerel rüzgarlarımız. Peki bunlar e, bazısı kış mevsiminde, bazısı ise yaz mevsiminde etkili. E, Karayel, Yıldız, Poyraz bunlar arkadaşlar kuzeyden, yani ekvatordan, şey, kutuptan geldiği için e, Türkiye iklimi üzerinde soğutucu etkiye e, sahip. Yani bunların etkili olduğu dönem kış mevsimi ve bunlar etkili olduğu dönem dönemde Türkiye'de e, özellikle Karadeniz'in kıyıları, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve e, kışın tam böyle şiddetlendiği dönemde bütün ülke üzerinde şiddetli yağışlara sebebiyet verirler. E, Lodos, Kıble ve Samyeli ise arkadaşlar özellikle Lodos ve Samyeli yaz mevsiminde etkili ve yazın ülkemizin aşırı sıcak olmasına, aşırı sıcaklıklarda e, yükselmesine neden, neden olmakta. Lodos soba zehirlenmesine neden olmakta. Çünkü e, gelen rüzgarın ters bir şekilde bacadan geriye e, döndüğün, dönmesine sebep, sebebiyet verdiği için e, sobanın içerisindeki, odanın içerisindeki havanın dışarıya çıkmasını engellemekte. Bu yüzden e, lodos soba zehirlenmesine neden olmakta. Dediğim gibi bunlar kıble, samyeli ve lodos rüzgarları kışın, e, yazın etkili olmakta ve ülkemizin yaz mevsiminde aşırı sıcak olmasındaki en etkili olan rüzgarlar. Bunlar ise karayel, yıldız, poyraz ise e, kış mevsiminde ve etkili olmakta ve ülkemizin yağış almasında e, en büyük faktöre sahip nedenlerden. Gelelim ülkemizin üzerinde oluşan yağış çeşitleri.
Türkiye'deki yağış çeşitleri, yağış oluşum şekilleri daha doğrusu. Arkadaşlar ülkemizde ve tüm dünyada bütün yağışlar üç şekilde oluşur. Bunlar yükselim, konveksiyonel ve yamaç yağışı şeklinde üç şekilde yağış oluşur. Ülkemiz üzerinde Karadeniz, yani şu Karadeniz kıyı kuşağı, Akdeniz kıyı kuşağı, buradan Doğu alanını alabiliriz. Ve Marmara'nın özellikle e, kuzeyi, buralarda arkadaşlar yamaç yağışları görülür. Yamaç yağışları nasıl oluşur? Şuraya yazalım. Bir, yamaç yağışları. Dağların kıyıya paralel olduğu, denizden gelen nemli havanın dağlara çarpıp yükselip yine dağın eteklerine, denize bakan tarafa tekrar nemini boşaltmasına, yani yağış oluşma şekline yamaç yağışları diyoruz. Ülkemizde dediğim gibi Karadeniz'de, Akdeniz'de, e, Güneydoğu'da ve Kuzey Marmara'da etkili olur. Buraya yazalım. Karadeniz, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Marmara'da yamaç yağışları etkili olur arkadaşlar. Bir ikincisi arkadaşlar e, konveksiyonel, yani yükselim yağışları. Bunu da şöyle şuraya yazalım. Yükselim yağışları. Arkadaşlar e, özellikle ilkbahar mevsiminde e, İç Anadolu bölgesinde bulunan nemin e, yazın gelmesine e, doğru ilkbahar havanın ısınmasıyla birlikte yerdeki nemin ısınması ve olduğu yerde yükselip tekrar yağış olarak bulunduğu yere geri bir şekilde dönmesi olayına yükselim yağış türü diyoruz. Ülkemizde özellikle ilkbaharda İç Anadolu'da, yaz mevsiminde ise Doğu Anadolu bölgesinde yükselim yağışları görülür. İç Anadolu'da, İç Anadolu'da ilkbaharda, Doğu Anadolu'da ise yazın yükselim yağışları görülür. Son olarak arkadaşlar ülkemizde e, yamaç yağışları, yükselim yağışları, bir de bütün ülke üzerinde e, etkili olan konveksiyonel, yani frontal daha doğrusu yağışlar.
Arkadaşlar bu yağış türü tamamen ülkemizin matematik konumuyla alakalı oluşan bir yağış çeşidi. Ülkemiz otuz altı kırk iki enlemleri arasında bulunduğu için e, kış mevsiminde kutuplardan gelen soğuk hava ile e, ekvatordan gelen sıcak havanın tam karşılaşma alanında olduğumuz için bütün ülke, yani Ege, Akdeniz, Marmara, Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu ve tamamı kış mevsiminde arkadaşlar bolca yağış almakta. Bunun sebebi ülkemizin orta kuşakta bulunması, soğuk hava ile sıcak havanın karşılaşma alanında bulunması. Tüm ülke yazalım bunu. Arkadaşlar bunu bitirdik. Yağış çeşitlerinde. Son olarak son olarak ülkemizdeki, Türkiye'deki daha doğrusu iklim tiplerini ele alacağız. Türkiye'deki iklim tipleri. Arkadaşlar ülkemizde dört tane iklim çeşidi görülür. Aslında temelde üç tane ama biz dört tane diye anlatalım ki biraz detaya girmiş olalım. Öncelikle arkadaşlar ülkemizin Karadeniz bölgesinde, yani Karadeniz kıyı kuşağının tamamında ve Kuzey Marmara'da Karadeniz iklimi görülür. Arkadaşlar şunu ayırt etmemiz gerekiyor. Karadeniz bölgesi bir bölge ismi, ancak Karadeniz iklimi bir iklim ismi. Yani örneğin Akdeniz iklimi dediğim zaman bu sadece Akdeniz'e kıyısı olan ya da sadece bizim ülkemizde görülen bir iklim diye düşünmemeliyiz. Çünkü Akdeniz bölgesi farklı bir kavram, Akdeniz iklimi farklı bir kavram. Buraya yazalım. Tamamında Karadeniz iklimi görülür. Bu nasıl bir iklim peki? Yıl boyunca düzenli şekilde yağış alan, sürekli nemli, aşırı ısınmayan ve aşırı soğumayan bir iklime sahip Karadeniz iklimi. Bunu ele almamız gerekiyor. Ülkemizde şunu da ekleyelim. Ülkemizde düzenli bir şekilde yağış alan tek bölgemiz. Buradan şuna da varmalıyız. Akarsularının düzenli bir şekilde aktığı, düzenli debisi, debisine sahip olduğu tek bölgemiz Karadeniz bölgesindeki akarsularımızdır diyeceğiz. Bir ikincisi arkadaşlar Akdeniz iklimi. Şuradan Hatay'dan başlıyoruz. Akdeniz'in tamamı, Kıyı Ege'nin tamamı ve Güney Marmara'nın tamamında, yani Akdeniz, Ege ve Marmara'nın tamamında, daha doğrusu Marmara'nın güneyinde Akdeniz iklimi görülür. Az önce söylediğim gibi Akdeniz bölgesi şurası olabilir, ancak Akdeniz iklimi kavramını biz geniş bir şekilde ele almalıyız. Dünyada bizim ülkemiz dışında, hatta bizim bulunduğumuz kıta dışında beş bölgede daha Akdeniz iklimi görülmekte. Bunun Akdeniz ile, yani Akdeniz ile ya da bizim bulunduğumuz ülkenin konumuyla bir ilgisi yok. Tamamen matematik konumla alakalı bir durum ve ülkelerin bulunduğu özel konumla alakalı bir durum.
Ee, ülkemizde Akdeniz iklimi üç bölgede görülür. Ege, Marmara ve Akdeniz. Yani Akdeniz ikliminin, peki Akdeniz ikliminin e, bitki örtüsü neydi? Maki arkadaşlar. Bunu illa kulaktan duyma bir şekilde duymuşsunuzdur. Daha çok duyarsınız da. E, peki Akdeniz'in yağış rejimi nasıl? Arkadaşlar klasik bir cümlemiz var. Yazın e, sıcak ve kurak, kışın ılık ve yağışlı bir iklime sahip. Ilık ve yağışlı olması bize şunu sağlıyor. E, turunçgil gibi, zeytin gibi ürünlerin, yani soğuğa karşı dirençsiz olan, yani soğuk istemeyen ürünlerin yetişmesi için elverişli bir iklim Akdeniz iklimi diyoruz. Son olarak aslında şunu da ekleyelim. İç Anadolu bölgesinin tamamı arkadaşlar, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun bir kısmı, buranın tamamı da arkadaşlar şu Erzurum Kars bölgesi hariç, burada arkadaşlar karasal iklim görülür. Yani bitki örtüsünün cılız olduğu, yıl boyunca yağışın az olduğu, sadece frontal yağışın görüldüğü bir iklim. Karasal iklim. Ülkemizin büyük, büyük bir bölümünü kapsayan e, iklim karasal iklim arkadaşlar. Dediğim gibi iç kısmın tamamını Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun özellikle Doğu bölgesini kapsayan bir iklim. Sadece şurada küçük bir alan, aslında o da karasal iklim içinde yer alıyor ancak biz onu da biraz ayrı ele almamız lazım. Sert karasal iklim. Arkadaşlar Erzurum Kars bölgesi, Ardahan bölgesi kışın özellikle şiddetli kar yağışının ve şiddetli yağışın fazla olmasından dolayı sert karasal diyor. Çünkü hava eksi otuz, eksi kırk derecelere kadar varabiliyor. Sadece yazın bir iki ay, üç ay e, ilkbahar mevsimi gibi yağışlar oluşuyor ve burada da bunun sonucunda e, uzun boylu çayırlar meydana geliyor. Arkadaşlar genel olarak ülkemizdeki iklim çeşitleri bunlar. E, bu konuda bitirmiş olduk. Haftaya